Öyle bir dönemden geçiyoruz ki, otobüstesiniz, ansızın gelen öksürükle birlikte sizden kaçan insanları görünce kendinizi korku filminin içinde gibi hissediyorsunuz. Oysa doğal bir öksürüktü bu. Ama gel de anlat. Yoksa korona mı oldum? Yatma saati gelmiş, yastığa başınızı koymuşsunuz, bir üşüme, bir titreme. Ateşiniz mi var? Ölçüp bakıyorsunuz ki ateşiniz otuz sekiz derece. Yok canım, korona olmuş olamam. Bu anları yaşayan binlerce insan var. Pandeminin kendisinden çok korkusu bizi öldürecek gibi bu gidişle. Hal böyleyken cevabı en çok merak edilen soruların başında geliyor. Korona mı oldum? Haksız da sayılmazsınız. Görünen o ki hayatımızı esir alan bu hastalığa yakalanmamız an meselesi. Peki hangi verilerin varlığında biz koronadan, kovid on dokuzdan daha çok kuşkulanmalıyız? Ve ne zaman acil durum ilan edip kovid on dokuz testi yaptırmalıyız? Merak ettiğinizi çok iyi biliyorum. Bir hatırlatma. Kanalımıza abone olmayı, zili de aktif etmeyi lütfen unutmayın. Sosyal medya hesaplarınızdan YouTube linkimizi paylaşmanızı önemli rica ediyoruz. Deutsche Welle Türkçe sayfasında yer alan habere göre Viyana Üniversitesi'nde yapılan bir kovid on dokuz araştırması bu hastalıkla ilgili yedi farklı semptom grubunun olduğunu gösterdi. Araştırmacılar bilimsel verileri esas alarak kovid on dokuzda ortaya çıkan birbiriyle yakından alakalı belirtileri yedi ayrı grupta topladı. Bu araştırmada ortaya çıkan yedi ayrı semptom grubunda neler var? Profesör Doktor Osman Müftüoğlu şu şekilde detaylandırmış. bir. Gribal belirtiler. Ateş, bazen ateşe eşlik eden üşüme ve titremeler, halsizlik ve yorgunluk hali, öksürük nöbetleri. iki. Nezle işaretleri. Burun akıntısı, hapşırma, boğazda kuruma ve burun tıkanıklığı. üç. Ağrılar. Özellikle eklem ve kaslarda yoğunlaşan ciddi ve can sıkıcı ağrılar. Bu ağrılara bazen baş ağrıları da eşlik edebiliyor. dört. İltihap işaretleri. Gözde kararma ve sulanma. Ağız ve boğaz mukozasında iltihaplanma belirtileri. beş. Akciğer rahatsızlıkları. Öksürük, balgam ve nefes darlığı çok önemli ve uyarıcı işaretler. altı. Mide, bağırsak problemleri. Bulantı, karın ağrısı, ishal de önemli belirtiler. yedi. Duyusal kayıplar. Tat ve koku alma duyusunun kaybı özellikle gençlerde daha sık görülüyor.
Tüm dünyayı etkisine alan, bir milyondan fazla insanı öldüren, daha şimdiden öldüren koronavirüs, yani kovid on dokuz pandemisini durdurmak için etkili bir tedavi şimdilik yok. Aşılar, aşılar geçici çözümler. N T V nokta com nokta T R'den Ayşegül Engür Dahi'nin hazırladığı habere göre İngiltere'de yapılan yeni bir çalışma umut verici. Araştırmacılar, antikorlardan farklı olarak beyaz kan hücreleri tarafından üretilen T hücrelerinin enfeksiyondan altı ay sonra bile hastalıkla savaşmaya devam ettiğini açıkladı. Sonuçlar, T hücresi bağışıklığının antikorlardan çok daha uzun sürdüğünü gösteriyor. Ancak hücresel bağışıklığın koronavirüsten korunmadaki etkinliği bilim dünyasında şimdilik belirsizliğini koruyor. Değerli dostlar, kovid on dokuz hastalığına yakalanmanız için sadece virüsü kapmanız yeterli değil. Virüsü kapıp asemptomatikler denilen, hasta olmayanlar da hastalanıp hastalığı hayati tehlike düzeyinde yaşayanlar da var. Peki bu iki uç arasındaki gitgelleri belirleyenler neler? Profesör Doktor Osman Müftüoğlu bunu da maddeler halinde çok güzel anlatmış. bir. Virüs yükünüz. Aldığınız virüs yükü çok ama çok önemli bir belirleyici. Virüs yükünüz ne kadar fazlaysa taşıyıcı değil de hasta yani vaka olma ihtimaliniz o kadar yüksek. Hastalığı ağır geçirme ihtimaliniz o kadar ciddi. iki. Yaşınız, sağlık durumunuz. Yaşınız ve genel sağlık durumunuz da mühim birer ayrıntı. Yaşlıların, düşkünlerin, kronik ve ağır hastalığı olanların çoğu asemptomatik değil, semptomatik oluyor. Yani vaka oluyor, hasta oluyor. Dahası süratle hastalanıyor ve hastalığı zor atlatıyor. üç. Erken teşhis önemli. Erken teşhis ve hızlı, etkin tedavi desteği de önemli bir faktör. Teşhis ne kadar erken konmuş ve destek tedavisine ne kadar süratle başlanmışsa süreç o ölçüde sıradanlaşıyor, hastalık olsa bile daha kolay atlatılıyor. dört. Bağışıklık gücü. En önemli belirleyicinin ise bağışıklık gücü olduğu kesin. Güçlü bir bağışıklık sistemi sizi taşıyıcı, asemptomatik ama hasta olmayan biri yapabiliyor. Tersi de doğru. Bağışıklığı zayıf olanların hastalanma, hastalığı ağır geçirme ihtimali daha fazla. Hastayım, nasıl beslenmeliyim? Değerli dostlar, koronavirüs hastalarının nasıl beslenmesi gerektiği aslında bizim normal yaşantımızda nasıl beslenmemiz gerektiğiyle direkt alakalı.
Uzmanların söze sağlıklı yaşam diye başladığı her cümlesinin sonunda vurgulayarak söylediği şey, su için. Düzenli olarak her gün iki üç litre su için. Tek seferde bir litre oturup su içmek değil, ihtiyaca göre, günün vakitlerine göre azar azar ama ortalama günde iki üç litre su içmek, su tüketmek çok önemli. Protein zengini besinlere yönelin. Bakliyat ürünleri olan nohut, fasulye, kırmızı mercimek, bakla, bezelye, börülce, barbunya, soya fasulyesi. Bu besinler protein zengini besinlerdir, besleyicidir. Süt ve süt ürünleri, et ürünleri, yumurta yine protein bakımından çok zengindir. Sülfür zengini lahana, karnabahar, turp, sarımsak, soğan, koyu renkli sebzeler, mor lahana, siyah fasulye ve mercimek, mor ya da siyah turp ya da havuç. Bol bol tüketin dostlar. Köklü sebzeler, pancar, yer elması, kereviz, pırasa, havuç sofranızda her daim olsun. Stres. Daha önceki videolarımızdan birinde bu konuya özel değindik. Stresten uzak durun. Hadi canım sen de diyeceksiniz şimdi. Dostlar, ümidinizi yitirmeyin. Şifre bu. Vaktinde strese kapıldığınız onca mesele unutulmadı mı? Çözülmedi mi? Bunu da unuturuz. Bu da geçer. Güzel düşünün, olumlu düşünün. Zira uzun yaşayan insanlar daha çok hayattan lezzet alan, gama kedere boyun eğmeyen, olanı da olmayanı da Allah'tan bilen insanlardır. Gayret bizden, takdir Allah'tan derler ya, öyle. Dostlar, sağlığınız için, sevdikleriniz için kendinize iyi davranın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, zili de aktif etmeyi lütfen unutmayın. Sosyal medya hesaplarınızdan YouTube linkimizi paylaşmanızı önemli rica ediyoruz.